Merhaba arkadaşlar, yirmi iki Mart Cuma günündeyiz. E, Ay tüm gün Terazi burcunda ilerlemesini sürdürüyor. Dolunay'ın hemen ertesi günündeyiz. E, dolayısıyla terazi temasında olması, ayın gene ilişkiler, e, ve ortaklıkların ön planda olması ile ilgili bir gündem yaratacaktır ister istemez. E, Ay Terazi burcunda ilerlediği zaman bireysel olarak bizler de, e, daha, e, objektif bakış açılarında, daha adaletli, hakkaniyetli bakış açılarında oluruz. E, biraz daha diplomatik ve arabulucu rolünü üstlenebiliriz. E, moda, sanat, tasarım konularına biraz daha ilgimiz artabilir diyebilirim. E, ayın, yani cuma, cuma gününü genel olarak konuşursak aslında hani günün ilk yarısı biraz stresli, sonrası çok güzel. E, neden böyle? Çünkü ay on bir buçuk sularında Satürn'e stresli bir etkileşim gerçekleştiriyor. Dolayısıyla bu üstlendiğimiz sorumlulukların üstesinden kolaylıkla gelebilmek yönünde iyi bir etki değil. Biraz böyle hani bazı engeller, kısıtlamalar ve sıkıntılarla yüzleşebileceğimizi, e, aslında ifade ediyor. Özellikle üst pozisyonunda olan kişilerle diyaloglarımıza dikkat etmemiz gerektiğini ifade ediyor. Akşam on yedi sularına geldiğimiz zaman bu defa Ay ile Plüton arasında stresli bir etkileşim var. E, bu da yine, e, inandığımız, doğru olduğunu düşündüğümüz, e, Ay Terazi burcunda olduğu için muhtemelen hakkaniyet ve haksızlığa uğradığımız konularla alakalı olabilir bu gündem. E, fikir ve düşüncelerimizi karşı tarafa zorla iknaya çalışırsak burada, e, bazı goller yiyebileceğimizi aslında ifade ediyor. Yine yönetici pozisyonda, otorite pozisyondakilerden bir takım refüzasyonlar söz konusu olabilir. Bir takım hani sert tepkiler ortaya çıkabilir. Biraz daha, e, yapıcı ve alttan almaya yönelik hareket etmemizde fayda var diye düşünüyorum. E, ama ardından, e, on dokuz sularında Ay ile Jüpiter arasında pozitif bir etkileşim var. E, tamamıyla rahatlıyoruz diyebilirim. Manevi anlamda o arzu ettiğimiz, beklediğimiz huzuru elde edebiliyoruz. Tabii cuma akşam saati iş de bitmiş. Hani böyle oh be haftayı bitirdik rahatlığı da olabilir bu. E, buna hani Jüpiter'le Ay'ın pozitif etkide olması ekstra bir, e, katkı ve yardım sağlayacaktır diye tahmin ediyorum. E, yirmi bir sularında ise Ay'la Venüs arasında pozitif bir etkileşim var. Ay'la Venüs arasındaki pozitif etkileşimde özellikle ikili ilişkiler açısından, e, oldukça yapıcı, e, ve güzel, e, bir, e, sonuç ortaya koyar. E, belki hani hayatınızda birisi yoksa arkadaşlarınızla beraber vakit geçirmekte yine, e, oldukça etkili sonuçlar doğurabilir. E, ikili ilişkileriniz varsa da belki romantik bir akşam yemeği için ideal bir zaman olduğunu söyleyebilirim. E, öte yandan Cuma on altı sularında, e, Mars'ın ay düğümleriyle pozitif bir etkileşimi var. Mars'ın ay düğümleriyle pozitif etkileşimde olmasını ben seviyorum. Çünkü o yaşam hedeflerimizi ortaya koymak istediğimiz o motivasyonu sağlamak konusunda, e, c-, ihtiyaç duyduğumuz cesareti elde edebileceğimizi, hırs ve motivasyonumuzu etkili bir şekilde ortaya koyabileceğimizi gösteriyor. Dediğim gibi Cuma gününü genel özetlersem günün ilk yarısında Ayın Satürn'le ve Plüton'la stresli etkileşimleri biraz zorlanmamıza, özellikle otorite pozisyonundakilerle diyaloglarımıza dikkat etmemiz gerektiğini ortaya koyuyor.
Ee, hemen akşam saatlerinde ayın önce Jüpiter sonra Venüs'le pozitif etkileşimleri ise hani o karanlık ve o biraz karamsar havanın dağılmasına biraz daha manevi anlamda huzur ve mutluluğu elde edebileceğimizi gösteriyor. Mars ay düğümleriyle pozitif etkileşimi ise yaşam hedeflerimizi <clears throat> gerçekleştirmek konusunda ihtiyaç duyduğumuz güç ve motivasyonu elde edebileceğimizi ifade ediyor. Şimdiden harika bir cuma geçirmenizi diliyorum arkadaşlar. Tekrar görüşebilmek dileğiyle. Hoşça